Hasan gel kardeşim gel. İşte canavara ait olduğu söylenilen ev burası. Biliyorum gece saat 3 ama ne yapayım, çok merak ediyorum oğlum. Buraya girmemiz lazım. Ya Ali kardeşim, gece gece bizim işimiz mi yok, buraya geldik. Ben çok korkayım böyle şeylerden biliyorsun. Ali hadi o zaman kardeşim, giyeceksek giyelim, vakit kaybetmeyelim daha fazla. Gerçekten çok fazla korkmaya başladım ben. Tamam Hasan, doğru söylüyorsun kardeşim. Daha fazla vakit kaybetmeyelim. Saat zaten 3 oldu. Vallahi buradan bir an önce girip çıkmamız lazım. Ama girmezsem ölürüm. Çok merak ediyorum. Hadi şimdi beni takip et. Hadi Hasan gel kardeşim, bir an önce şuraya girelim. Ulan kapıya bak, amma büyük. Hı, içerisine bak. Şuraya bak oğlum, amma büyük bir yer burası. Hı, İçeride değişik değişik şeyler var. Bir yer aşağıya gidiyor. İçeri bir kapı açılıyor. Ne yapacağız Hasan? Ali gel kardeşim, şurada bir tabela var. Hı, oyuna hoş geldin, aşağı inmek için şalteyi buy diyor. Oğlum biz bir oyunun içine mi giydik? Hayır hayır, böyle bir şey nasıl olur? Galiba gizemli canavarın buraya geleceğimizden haberi vardı. Bizi oyunun içine soktu. Buradan çıkışımız yok, bu oyunu geçmemiz lazım. Ya Ali ben oyundan falan anlamam kardeşim. Hadi bir şeyler yap, buradan çıkay bizi. Tamam kardeşim tamam, sen ne durumdaysan ben de o durumdayım işte. Şuradan aşağı gidelim. Hı, hayır, şalter olmadan burası açılmıyordu, doğru. Tamam şöyle ilerleyelim, olamaz Hasan, mezarlara bak. Gel gel şuradan gidelim ilk önce. Beni takip et, burada bir merdiven var, acaba nereye gidiyor? Burası evin girişindeki o kulelere gidiyor kardeşim. Gel bakayım. Baksana buradan birazcık evin içi görünüyor. Çok fazlasıyla tehlikeli bir yere benziyor. Hasan hadi hemen devam edelim kardeşim. Bu taraftaki kulenin içine girelim. Belki bir şey, bir şalter falan buluruz. Burası bomboş. Neyse hadi gel geri dönüp aşağı iniyoruz. Anlaşıldı kardeşim. O şalter kesinlikle evin içinde. Şimdi bir şekilde evin içine girip o şalteri bulmamız lazım. Bu kapı da üstümüze kilitlendi. Hiçbir şekilde açılmıyor. Buradan çıkmamız için kesinlikle şalter bulup şu aşağıki tarafa gitmemiz lazım. Hadi gel bir an önce eve girelim.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Hadi Hasan acele et kardeşim, içeri girmeyi başardık. Ya her yerde böyle garip garip itemler var. Şuraya bak, her yer kan dolu. İğrenç iğrenç. Bir an önce şu büyük kapıdan yukarı çıkalım. Gel hadi kardeşim. Olamaz. Hayır, yaratık burada. Kapat kapıyı. Hayır, oydaydı oydaydı. Ali ne yapacağız kardeşim, ne yapacağız? Öldürecek bizi. Hayır hayır korkma, sakin ol ve sessiz ol. Canavar evde olmadığı için şu an eve klonlarını bırakmış. Eve gelen korkup gitmesi için evin içi klon dolu. O yüzden bak şimdi kapıyı bir daha açtığımızda o orada muhtemelen olmayacak.
Oğlum çok mantıklı da klon mulon da olsa fark etmez, ben aşırı derecede korkuyorum, onu gördüm mü kanım çekiliyor. Neyse Ali, vakit kaybetmeyelim, bir an önce şu evi bitirip buradan gidelim. Şimdi ayak seslerin çok fazla duyulmasın, tamam mı? Çok yavaş bir şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi kapıyı açıyorum, sakın korkma. Tamam hop işte bu kadar, tamam bak burada yok, hadi gel. İşte böyle koşmamaya devam et Hasan, tamam mı? Sessiz ol. Hasan ses yapma dedim, hızlı koşuyorsun. Ya korkumdan koşuyorum kardeşim. Burada bir kapı daha var. Ali buradan da giyelim. Zaten sadece iki yer kaldı. Burası ve merdivenlerin başlangıcındaki oda. Şalter ya burada ya da aşağıdaki odada. Burada bulamazsak orada buluruz. Hadi o zaman kardeşim şuraya da giyelim artık. Hadi Hasan gel kardeşim, içeri giriyoruz. Olamaz, burada da varlar. Hasan neyse çok sessiz ol, tamam kaçmayacağız bu sefer. Gel kardeşim bir an önce şalteri bulalım. Ya şu yere tıklaya bak, şalteri bulmasına bulalım da gözümün içine bakıyorlar, klon mulan ama korkuyorum. Ya burada hiçbir şey yok gibi, çıkalım gel. Aynen şalter burada değil, muhtemelen şu aşağıdaki odada. Hadi gel bir an önce aşağıdaki odaya da girmemiz lazım. Nerede bu şalter, nerede? Yer yarıldı da içine mi girdi? Kesin buyda kardeşim, kesin buyda. Neye gidecek şalter? Oyunun amacı bu zaten, şalteri bulmamız lazım. Hadi Hasan giriyoruz kardeşim. Burası amma garip bir yer. Ulan içerideki aynalar bile çok korkutucu duruyor. Biliyorsun ki aynalar çok tehlikeli şeylerdir. Ali burada bir sandık var kardeşim. Şalter burada olabilir. Hadi Hasan bak bakalım, bul şu şalteri kardeşim. Duy kardeşim ayıyorum, bir dakika, sandığın içi eşya dolu. Buldum tamam. Evet şalteri buldum. Hadi Ali gidelim. Süper süper. Hadi kardeşim gel bir an önce beni takip et. Çıkalım, şalteri kullanacağımız yere doğru gidelim. Hadi hadi hadi. Hadi Ali koşsan önden kardeşim, koş koş. Ya Ali beni tutuyorsun kardeşim, kapıyı kapatma. Ve evet işte o şalterle gireceğimiz yer burası. Hadi Hasan bir an önce şalteri tak kardeşim. Kapıyı açmayı başardım kardeşim. Hadi bakalım Ali, sen önden gidiyorsun ben arkandan geliyorum. Çünkü ben senden daha korkam. Eyvah galiba labirent gibi bir şeyin içine düştük. Hasan gel kardeşim, galiba bu noktaları takip edeceğiz. Evet Ali olabilir kardeşim. Bu ne böyle be? Bu yere tıklayın, kan izi olabilir. Gel kardeşim. Olamaz, birden karşıma çıktı, ödüm koptu. Tamam çok güzel, izlerden devam ediyorum. Evet hala izlerden devam ediyorum. Olamaz, gel kardeşim gel. Burası bir yere gidiyor. Lan Hasan bu şifreyi çözdük, burası bir yere gidiyor. Olamaz, burada bir kapı var. İçerisi aşırı garip bir yere benziyor. Orada da şalterli bir kapı var. Hasan gizemi çözüyoruz. Hadi gel girelim bakalım burası neresiymiş. Burası leş gibi kokuyor. Yuh be kardeşim, şu masanın büyüklüğüne bak. Bütün canavarlar burada toplanıp yemek mi yiyor acaba? Iy, böyle yemekler küflenmiş leş gibi kokuyor.
Hadi gel diğer şalterli kapıya doğru ilerleyelim. Leş gibi kokuyor, şuraya bak. Ulan masaya bak, 50 kişilik belki. Bu iğrenç kokulu yerde kalmayalım, hadi çabuk gidelim buradan. Kapının daha büyük şifreleri de olabilir. Dikkat et Hasan, dikkat et kardeşim. Bak ben nasıl geçtim bilmiyorum, hadi gel. Tamam. Burası da ne böyle? Değişik bir kilit kontrol odası gibi bir yer. Acaba gizemli canavarlar buradan şehri mi kontrol ediyor? Neyse Hasan gel kardeşim. Burası da ne böyle? Bomboş bir alana çıktık. Hapishaneler var burada. Ve burada bize bir soru soruluyor. Soruya bak oğlum, hangisi daha uzun diyor. Birinci sıradaki ip bu kadar, ikideki bu kadar, üçteki bu kadar, dörtteki de bu kadar. Ama bu şaşırtmacalı bir soru olabilir mi? Acaba bu ipler yukarı doğru da mı uzanıyor bizim görmediğimiz alanda? Ali bence doğruyu söylüyorsun kardeşim. Bu tamamen bir şaşırtmacalı soru. O yüzden hangisi daha uzun diyorsa biz en kısayı seçmemiz lazım. Hasan ben öyle olduğunu düşünmüyorum kardeşim. Arkadaşlar siz de yorumlarda belirtin. Sizce hangisi daha uzun? Şaşırtmacalı bir şekilde 4 mü yoksa görüntüsüyle 1 mi? Hasan ben 1'i seçiyorum. Çünkü bu canavarların o kadar beyni yok oğlum. Bunları bu kadar düşünecek kadar beyinleri yok. Hasan şans dile. Ben gidiyorum. Bir numaraya basacağım. Hangisi daha uzun diyor. Ben bir numara gördüğüm için hop şöyle gidip ona basacağım. Tamam, bir şey olmadı. O zaman doğruyu mu seçmiş oluyoruz? Hı, burada da bir plaka var. Tamam Hasan gel kardeşim, şimdi sıra burada. Tamam mıdır Hasan? Hazırsak bu plakaya da basıyorum. Hı, neredeyim? Bir dakika içinde çıkman lazım. Hadi Hasan bir an önce buradan çıkmanın yolunu bulmamız lazım kardeşim. Birlikte hareket edelim. Hasan buraya gel, buraya gel. Ali geliyorum kardeşim, geliyorum, sakin ol. Tamam bu taraftan gideceğiz galiba. Tamam, ışık gördüğüm yere doğru gidiyorum. Gel gel Hasan bu taraftan. Hı, evet kapı burada. Kapıyı bulduk kardeşim, bulduk. Çok kısa sürede buradan çıkmayı başardık. Vallahi başaramasaydık bu labirentin duvarları üstümüze gelip kapanacaktı. Biz de ayada tost olacaktık vallahi. Hadi kardeşim bir an önce buradan girmenin vakti geldi. Tamam bir şekilde olsun buradan çıkmayı başarıyoruz. Olamaz Hasan şuraya bak. Hala bitmemiş. Burada kocaman bir parkur var. Ali kardeşim muhtemelen bu yazı son parkur. Şuradaki yazıyı okuyabiliyor musun? Tebrikler bitirdin. Şimdi sandıktan ödülünü al diyor. Ali sandıkta ödül bizi bekliyor. Bu yeri de geçelim. Ama burası çok zor. Yani eğer ayağımız kayar da bir düşersek var ya, alevler içinde ölür gideriz Hasan, dikkat et. Sen de çok dikkat et kardeşim. Hadi bir an önce karşıya geçip şu parkuru bitirelim. Hadi Hasan başlıyorum kardeşim. Arkamdan gel, beni takip et. Hop şu bir, hop şu iki. Tamam çok dikkatli olmamız lazım. Tamam bir tane daha atlayıp biraz mola vereceğim. Tamam Hasan dikkat et Hasan. Tamam tamam sen beni merak etme, geliyorum, tam arkandayım. Tamam senin bastığın yerlere basıyorum. Vallahi az önce düşüyordum, altıma yaptım korkudan. Hop bir tane kaldı, son geldi ve bitirdik. Oh be geçmeyi başardık. Oğlum lava bak ne kadar sıcaklık vuruyor yüzüme sağdan sağdan. Vallahi oraya bir düşseydik ölür giderdik Hasan. Evet bak yazıyı doğru okumuşum. Tebrikler bitirdin. Şimdi sandıktan ödülünü al.
Ali, muhtemelen bu plakaya basınca şehre geri döneceğiz kardeşim. Evet Hasan'cığım, muhtemelen o plakaya bastığımızda buradan direkt ya giriş kapısına ya da direkt şehre ışınlanacağız. Neyse, şimdi ödüllerimize bakıyorum Hasan'cığım. Şimdi evet, sandığı açalım. Uf, Hasan gel gel, elmaslara bak. Hasan, ölene kadar hayatımız kurtuldu, sınırsız elmas var. Ya kardeşim, bizdeki şans kimsede yok. Biz buraya sadece merak ettiğimiz için geldik. Ama eve dönerken buradan var ya binlerce elmasla eve geri dönüyoruz. Vallahi bu iş süper oldu. Yemin ederim bu iş harika oldu. Arkadaşlar, siz de videoyu beğendiyseniz o sırada hemen like atın. Hemen like atanın inşallah bu kadar elması olur. İnşallah hemen like atıp abone olan bu kadar çok elmasa sahip olur ve zengin olur. Şimdi güle güle arkadaşlar.